Herkese selam dostlar, başka bir videoya daha hoş geldiniz.
What's up guys, welcome back to another video. In today's video, I'm gonna be talking about how I think there's gonna be a major move coming for Bitcoin in the next few days.
Bugün Bitcoin'e gelmesini düşündüğüm büyük hareketten bahsedeceğim sizlere. Bence bu büyük harekette dostlarım, büyük bir harekete çok yakınız biz şu anda.
Yes, I think we are right around the corner, guys, from a massive move.
Tam olarak bu hareketin nasıl olacağını bulmak istiyorsanız bugünün videosunu kaçırmamanızı öneririm.
If you wanna find exactly where this move is and what direction, then definitely stay tuned for today's video.
Bugün Ethereum'a da bakacağız sizlerle ve Ethereum'daki harika trade fırsatlarından da söz edeceğim sizlere.
We are also gonna be taking a look at Ethereum as well, and how Ethereum is actually amazing to trade right now, and there is a lot of potential profit to be had.
Burada harika bir e, potansiyel karlar alabileceğimiz yerler var.
So if you like the sound of that, guys, as always, sit back, relax, and get ready for the video.
Onlardan konuşacağım her zaman olduğu gibi. Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
Alright guys, welcome back to another video, and thank you for joining me once again.
Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için çok teşekkür ederim.
If you haven't already dropped a like on today's video, then definitely do so.
Bugünün videosunda bir like bırakmadıysanız şu an bırakabilirsiniz. Eğer kanalda yeniyseniz hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum.
Also, if you're new to the channel, first of all, a huge, massive warm welcome.
Ee, aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videomu ve güncellememi kaçırmamış olursunuz.
And second of all, scroll down to subscribe and tick that notification bell to get notified when I post my future videos.
Dostlar, e, videoya başlamadan önce sizlere Prime X B T'den bahsetmek istiyorum.
Guys, before we get into the video, I just wanted to let you know over on Prime X B T right now, you can actually go ahead and copy pro traders.
Şu anda hemen kayıt olup pro traderların işlemlerini kopyalayabilirsiniz.
Yes, all you have to do is select follow right here, and you can go ahead and copy pro traders.
Buradan takip ettiğinizde dostlarım profesyonel traderların işlemlerini kopyalamaya başlayacaksınız otomatik.
You can see this one right here has made one thousand five hundred percent profit in the total time they've been trading.
yüzde beş binden fazla kar etmiş kullanıcılar var. Burada trade yaptıkları zamanları da görebilirsiniz.
This is completely crazy.
Bu çok çılgınca dostlarım.
You can join using my link down below.
Aşağıdan benim bağlantımı kullanarak kayıt olabilirsiniz.
So guys, as we can see, Bitcoin right now is in pretty much this descending channel right here.
Bitcoin şu anda böyle gözüküyor. Bu düşen kanalın içinde yani.
Look at this. This is a perfect descending channel, and there is some very, very crucial points which we have to keep an eye on the charts as a key to where the Bitcoin price is going to move next.
Bu aslında mükemmel bir düşen kanal ve bunun içinde gerçekten ee, çok önemli noktalar var dostlarım ve gözlerimizi bu grafikten kesinlikle ayırmamamız gerekiyor. Bitcoin'in fiyatının nereye gideceğini bilmek istiyorsak öncelikle e, biliyoruz ki Bitcoin fiyatı kırk iki bine kadar düştü.
First of all, we, we know we had this dump right down here to forty-two thousand dollars. However, is this the lowest Bitcoin's gonna go?
E, ondan sonra bu Bitcoin'in gidebileceği en düşük nokta mı bakalım.
Well, if we in fact pull up the daily chart and we pull up some moving averages, we can actually get a little bit of an idea as to where the price may go.
Günlük grafiğe geçelim öncelikle ve hareketli ortalamalarımızı bir açalım. Bunlar bize biraz fikirler verebilir fiyatın nereye gideceği hakkında özellikle.
I have some, um, identified levels of support and resistance on here.
E, burası destekler ve dirençler olacak çalışabilecek noktalarımız var.
Yes, some of these are like ultra, ultra bearish down at twenty-nine K.
Eğer buralarda olsaydık ultra bearish olurduk şu anda yirmi dokuz bin seviyesinde ama her neyse şu anda en düşük noktası kırk bir bin seviyesinde.
However, this one currently in the lowest one from where we are now is at forty-one thousand dollars.
Yani e, eğer biraz da zoomlarsak içeriye doğru bunu görebiliriz ki aslında dostlarım elli günlük ortalama turuncu renkli ve iki yüz günlük ortalamayı mavi olarak görebilirsiniz.
And currently, if we take a zoom in, we're on the daily chart right here. We see this fifty daily, um, right here, orange, and we see the two hundred daily right here in the blue.
Bu ikisinin e, burada dostlarım bir yakınlaşma, bir çakışma yaşayacağını görebiliriz önümüzdeki günlerde.
These two are in fact converging, and we can see it exactly like that. I think in the next few days, guys, we are gonna form this kind of somewhat symmetrical triangle.
Burada bir çeşit simetrik üçgen görmemiz mümkün.
Maybe we'll even break out of this, uh, descending, uh, channel right here.
Belki de bu e, düşen kama, kanalı kırma ihtimalimiz de olabilir. Hatırlayın burayı kırmıştık ama reddetmiştik sonra.
Maybe we break out, get rejected, and come back down like that, and then we have a big breakout.
Daha sonra geri geldik. Şimdi ise daha büyük bir kırılım yaşayabiliriz burada. E, çok çok büyük bir test yaşanabilir burada dostlarım.
However, there is one massive, massive test for Bitcoin, guys.
Bitcoin için aşırı derecede zorlayıcı olacağını düşünüyorum ben bunun.
This is gonna be extremely difficult for Bitcoin, and that is exactly this level right here.
Yani buradaki seviyeye kadar getirebilir bizi, en azından buraya kadar elli iki bin beş yüz seviyesine kadar yani.
This fifty-two thousand, let's get the exact amount, fifty-two thousand five hundred dollars, guys.
E, demek istediğim, eğer bu elli iki bin beş yüz seviyesi kırılmazsa dostlarım aşağı doğru çok büyük bir geri çekilme olabilir.
If we can't break this fifty-two thousand five hundred dollars, guys, we could see a massive rejection all the way down, at least to around forty-five K.
En az kırk beş bine kadar. Yani demek istediğim en kötü senaryoda ise kırk iki bine kadar düşeriz.
Worst case scenario, around forty-two K.
Bu gerçekten Çok büyük.
This is gonna be Huge.
E, yani buradaki sarı çizgiyi de görüyorsunuz değil mi?
As we can see, this orange, sorry, this yellow line right here, if we go back and zoom out, we can see this is massive, massive levels of support right here, all the way back from March twenty, March twenty twenty.
Eğer geri dışarıya zoomlarsak bu levelin ne kadar güçlü bir level, ne kadar güçlü bir destek olduğunu iki bin yirmi Mart'tan beri bizlerle olduğunu burada görebiliriz aslında.
We can see each time we have touched this, we have bounced, we have touched this, we have bounced, one more touch to this, we have bounced.
Ne zaman buraya dokunsak dostlarım her zaman yukarı doğru sıçramış. Şu anda ise aslında bu leveli kırdık.
And right now we've actually broken this level of support.
Biraz kırdık bu leveli aslında. Yani, e, neredeyse bu iki yaşındaki, e, on sekiz aylık bir desteği kırdık.
This level of support is literally, uh, nearly two years old, around eighteen months old.
Ve dostlarım bu geri dönebilmemiz için bizim için çok önemli.
So it's incredibly important that we do in fact get back up this uh, level of support, which as of right now probably be around fifty-one hundred.
Bu desteğin üstüne kesinlikle bizim çıkmamız gerekiyor. Yani en azından dostlarım elli bir bin, elli iki binin üstünde olmamız gerek diye düşünüyorum. Yani kısaca elli iki bin beş yüz levelini kırmamız şart.
Basically, we just need to break this fifty-two thousand five hundred dollar level if we are going to be bullish.
Eğer bullish olmak istiyorsak tekrardan. Ve beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın.
Guys, if you haven't already, go ahead and follow me over on Twitter.
CryptoJack adresindeyim ben.
It's at CryptoJack.
Alınabilecek potansiyel altcoin'leri, biraz da kendi yaşantım ile ilgili, e, postlar paylaşıyorum burada.
I post a lot of things about altcoins, potential altcoins I'm investing in, a little bit of personal life behind the scenes, and some trade setups as well.
Burada paylaşımlar yapıyorum. O yüzden beni de burada takip etmeyi unutmayın.
So make sure you go ahead and follow me over on Twitter.
Doğrulanmış bir hesap. E, bu hesabı takip ettiğinizden emin olun.
I am verified, so make sure you're following me to reconnect.
Burada sizlerle iletişime girmek, e, gerçekten iyi olurdu.
And, um, yeah, it would be great to connect with you guys over there.
Bitcoin fiyatı hakkında, e, dediğim gibi aslında düşüncelerim bu yöndeydi.
So that's my opinion on uh, the Bitcoin price right now.
elli ve iki yüz günlük ortalamalar, e, o bu ortalamalarda bir yakınlaşma olduğunu görebiliriz.
I mean, uh, we can see the fifty daily and the two hundred daily, they are quite converging together.
dört saatlik grafiğe de geri dönersek aslında, e, neler olabileceğini buradan biraz daha iyi bakabiliriz sanki.
If we go back onto the four hourly chart now, we can have a little bit of a look about what is going on in a more recent time frame.
E, dediğim gibi aslında dostlarım şu anda bir düşen kanal içerisinde Bitcoin.
As I said, we do have this descending um, channel right here, and I do think this needs to be broken.
E, burada bunu görebiliriz. Daha net görebiliriz burada. Ar-, e, yukarıya dokunduk ancak bunu kıramadık ve aşağı doğru bir red görüyoruz şu anda sanırsam.
If it's not broken towards the upside and we get rejected, uh, I think we will in fact go down to around that forty-one, forty-two thousand dollar level.
kırk iki bin, kırk iki bin, e, seviyelerini, e, görebiliriz. Buradan red, buradan red yediğimizi görebiliriz.
You can see right here, we got rejected from this level right there, and we are in fact coming down to probably around forty-five K in the next few days.
Önümüzdeki günlerde bu yaşanabilir yani. E, kırk beş bine kadar gerileyebilir. En kötü senaryoda ben buradan gözlerimi ayırmayacağım dostlarım.
I'm gonna be keeping my eye on altcoins, guys, because there is some potential right there.
E, altcoin'lerde güzel fırsatlar olabilir. Buradan da gözlerimi ayırmayacağım.
If you didn't already see my previous video about the top five altcoins I'm buying right now, already they're up around ten to fifteen percent, but just keep an eye on the charts because they could be coming back, guys.
Kesinlikle satın alacağım. beş altcoin'den bahsettim dün. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın. E, Bitcoin'e geri dönelim şimdi isterseniz. E, eğer bu elli iki bin seviyesini kırabilirsek dostlarım bizim için bir trade fırsatı yaratabilir aslında.
As always with Bitcoin, if we can in fact break this forty-two, uh, sorry, this, uh, fifty-two K level, this is gonna be a massive, massive opportunity for a potential trade.
Hem de güzel bir fırsat olacağını düşünüyorum ben. Bunu zaten ben sizlere bir süredir, e, söylüyorum. Buralarda bir trade yapmak istediğimi söylemiştim ama daha sonra kırk sekiz bine kadar geriledik.
I've been saying this for quite a while now, guys. Um, I did wanna enter a trade when we broke down to around forty-eight K.
Şimdiki durumundan ötürü marketin ben biraz bearish'im açıkçası.
However, seeing the current state of the market, and, um, it is a little bit bearish in the short term, I'm gonna wait for this price level, which I've been talking about for weeks now, uh, or at least this, uh, level of, uh, now resistance, previous level of support to break before I get interested in making a trade.
Ancak kısa vadede böyleyim sadece. Haftalardır bahsettiğim bu fiyat hedefi için bekliyorum. Yani en azından bu direnç seviyesini dostlarım, e, ö-, önceden destekmiş burası. E, burayı kırmasını bekliyorum. E, trade buradan trade açmak istiyorum. Siz de böyle trade'leri Bybit'ten açabilirsiniz. Aşağıdaki link kullanarak dört bin yüz dolarlık bonusunuzu alabilirsiniz Bybit üzerinden.
Guys, if you wanna go ahead and make a trade, go ahead and do so right now using my link down below.
Şu an gerçekten bu çok fazla.
I have forty-one hundred dollar bonus over on Bybit, which is one of the best in the industry, sixteen hundred dollars on Phemex, and of course I have this hundred K prize trading competition over on Prime X B T, and you can use the code CryptoJack to get twenty-five percent off those trading fees.
Phemex'e bin altı yüz dolarlık bir bonusumuz var. Ve, e, Prime X B T'de yüz bin dolarlık, e, trades yarışması var dostlarım. Buna da katılmayı unutmayın. CryptoJack koduyla kayıt alırsanız yüzde yirmi beş indirimli fee'ler alırsınız. Bunu küçümsemeyin. Çünkü bazı insanların aylık kesintileri binlerce doları bulabiliyor.
Don't underestimate that, because some people's trading fees are thousands of dollars per month, so you could potentially save thousands of dollars on your trading fees.
Bu da size fazladan birkaç bin dolar kazandırabilir. Şimdi Ethereum'a geçelim. Tam olarak neler oluyor bir bakalım.
Let's now take a look at Ethereum and see exactly what is going on, because Ethereum is looking very interesting in my opinion, guys.
Çünkü Ethereum şu anda gerçekten çok ilginç bana kalırsa. Buradan da çok güzel bir sekme yaşadık açıkçası zaten.
We had a nice bounce, pretty much a double bounce on this level, twenty-six fifty right here.
Ee, burada bir çift e, sıçrama yaşadık yani bana kalırsa Ethereum için işler iyi gözüküyor. Özellikle bu sekmeyi yaşadıktan sonra dostlarım yaklaşık yüzde on ikilik bir sıçrama gördük.
Um, and things are looking fairly good since we had that bounce at that level, guys. We are up around about twelve percent, and it's looking quite good.
E, bu leveli dümdüz kırdık yani. Demek istediğim aslında dostlarım e, hiç zorlanmadan buradaki leveli kırıp geçtik açıkçası.
I mean, we broke straight through this level. Um, if I can get to the tool, we broke straight through this level right here, and, and also just breaks, broke straight through it.
Bu çok bullish de Ethereum için. Burası aslında görüyorsunuz ki e, çok büyük bir direnç seviyesiymiş önceden.
This is very bullish for Ethereum, guys.
Şimdi ise desteğe dönüştü tabii ki de.
You can see this was a huge level of resistance, uh, of support, sorry, and now turned into a level of resistance, but we just literally broke straight through it, which is really bullish.
E, burayı dümdüz kırıp geçtik yani dostlarım, gerçekten çok bullish'ti bu. E, şu anda Ethereum'da yani ben gerçekten bullish'im. Daha da bullish oldum şu anda.
I am actually quite bullish on Ethereum right now.
Bitcoin'den daha bullish'im ben. E, bu grafikten dolayı ama bence bu grafik Bitcoin'e göre daha sağlıklı geliyor bana.
I'm more bullish on Ethereum right now than even Bitcoin, simply because on the chart it's looking fairly bullish.
Burada daha büyük bir e, düşen kanal var burada dostlarım.
Yes, we are seeing again somewhat of a uh, larger descending channel.
Çizgi dümdüz iniyor aşağıya doğru. E, burada daha büyük bir düşen kanaldan söz etmek mümkün.
If I can draw lines correctly, we are seeing somewhat of a larger descending channel for Ethereum as well.
E, demek istediğim yani bu düşen kama senaryosu görme ihtimalimiz var burada, bir düşen kama senaryosu.
We may be looking at some form uh, of a falling wedge scenario like this.
Eğer bu dört bin dört yüz seviyesini kırabilirsek dostlarım, e, bu bizim için aslında long pozisyon için çok iyi bir fırsat da olabilir.
However, I am gonna keep you guys updated on Ethereum, and I think potentially if we break this, uh, forty-four hundred dollar level, it could be a great opportunity for a long position.
Bugünün videosu bu kadardı aslında. Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın dostlarım.
So guys, that's pretty much it for today's video.
E, aşağıdaki linkleri kullanıp e, trade fee'leriniz yüzde yirmi beş azaltabilirsiniz PrimeXBT üzerinden.
Again, don't forget to go ahead and follow me over on Twitter by using the links down below if you want twenty-five percent off your trading fees for Prime X B T.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Also, I'm you in the next one.